Merhaba, gelin TeknoMag teknoloji haberlerine birlikte göz atalım. Cyberpunk iki bin yetmiş yedinin devam oyunu Project Orion, C D Projekt Red geliştiricileri, Cyberpunk iki bin yetmiş yedinin yaklaşan devam oyunu olan ve Project Orion kod adıyla bilinen oyun hakkında düşüncelerini paylaştılar. Ekip, orijinal oyundaki sosyal yorumları daha da geliştirmeyi, insan istismarı ve distopya gibi temalara odaklanmayı hedefliyor. İdari yapımcı Dan Hernberg, oyunu toplumsal adaletsizlikleri anlamlı bir şekilde gündeme getirmek için bir platform olarak kullanma konusundaki heyecanını dile getirerek, oyunculara kesin cevaplar vermeden konuları düşündürmeyi amaçladıklarını belirtti. Bu yaklaşım, oyuncuların sunulan sorunlar hakkında eleştirel bir şekilde düşünmelerini sağlıyor. Geliştiriciler ayrıca beklentileri yönetmenin ve geçmiş hatalardan ders almanın Project Orion'un başarısını sağlamak için önemli olduğunu vurguladı. Yardımcı oyun direktörü Paweł Sasko, ekibin bazı alanlarda yeterince ileri gitmediğini, örneğin evsizlik krizi gibi konularda daha çok çaba sarf etmeyi umduklarını söyledi. Oyun, selefi ile karşılaştırıldığında daha fazla oyun geliştirmesi ve özellikler içerecek ve The Witcher'ın evrimini takip edecek. Project Orion hala geliştirme aşamasında ve detaylar kısıtlı. Ancak ekibin sosyal yorum ve oynanış iyileştirmelerine olan bağlılığı, devam oyununun seri için önemli bir adım olacağını gösteriyor. Hayranlar, Night City ve ötesinde daha fazla zaman geçirmek umuduyla oyunun çıkışını sabırsızlıkla bekliyorlar. Sıradaki konumuz yeni SnailLoad atağı, ağ gecikmesini kullanarak aktivite belirleme konunun detaylarına bakarsak, Graz Teknoloji Üniversitesi'nden güvenlik araştırmacılarının yaptığı son çalışma, SnailLoad adında yeni bir veri sızıntısı saldırısını ortaya çıkardı. Bu saldırı, ağ gecikmesini kullanarak uzaktan bir kullanıcının web aktivitelerini tahmin edebiliyor. Daha da önemlisi, bu saldırı ortadaki adam saldırısı, man in the middle veya Wi-Fi bağlantısına fiziksel yakınlık gerektirmiyor. Bu da onu çevrimiçi gizlilik için ciddi bir tehdit haline getiriyor. SnailLoad, hedefi, tehdit aktörü kontrolündeki bir sunucudan zararsız bir dosya yüklemeye ikna ederek çalışıyor ve sonra kurbanın ağ bağlantısının gecikmesini ölçerek çevrimiçi aktivitelerini belirliyor. Saldırıya SnailLoad adı verildi çünkü saldırı sunucusu dosyayı yavaş bir hızda aktararak uzun bir süre boyunca bağlantı gecikmesini izliyor. Araştırmacılar, gecikme ölçümlerini analiz etmek ve kurbanın eriştiği video veya web sitesini yüzde doksan sekize kadar video ve yüzde altmış üçe kadar web siteleri için doğrulukla tahmin etmek için bir evrişimli sinir ağı kullandı.
Bu saldırı özellikle endişe verici çünkü herhangi bir kullanıcı etkileşimi, kod çalıştırma veya JavaScript gerektirmiyor. Bu da saldırganlar için kullanıcıların çevrimiçi aktiviteleri hakkında hassas bilgi toplamanın gizli ve etkili bir yolu haline getiriyor. Araştırmacılar ayrıca ağ adresi çevirisi eşlemesini yöneten yönlendirici ürün yazılımında bir güvenlik açığına da dikkat çekti. Saldırganlar bu güvenlik açığını kullanarak iletim kontrol protokolü içindeki yerleşik rastgeleleştirmeyi atlatabilirler. Bu güvenlik açığı, T C P bağlantı manipülasyonunu gerçekleştirmek için kullanılabilir ve H T T P web sayfası zehirlenmesi veya hizmet reddi, DoS saldırıları gibi saldırılara yol açabilir. Bu güvenlik açığı için yamalar, OpenWrt topluluğu ve yönlendirici üreticileri tarafından hazırlanıyor. Ancak kullanıcılar potansiyel risklerin farkında olmalı ve çevrimiçi gizliliklerini korumak için gerekli önlemleri almalıdır. Sonraki başlığımız Google Gemini, yapay zeka entegrasyonunun geleceği, gelin içeriğine bakalım. Google Gemini, jeneratif yapay zeka modelleri ve hizmetlerinden oluşan bir paket, teknolojiyle etkileşim şeklimizi kökten değiştirmeye hazırlanıyor. Google'ın yapay zeka araştırma laboratuvarları DeepMind ve Google Research tarafından geliştirilen Gemini, dört ana modelden oluşuyor. Gemini Ultra, Gemini Pro, Gemini Flash ve Gemini Nano. Bu modeller, fizik ödevi yardımından yaratıcı içerik üretimine kadar çeşitli görevlerde hizmet veriyor ve her biri kendine özgü güçlü yönlere ve uygulamalara sahip. Gemini'nin multimodal yetenekleri onu diğer yapay zeka modellerinden ayırıyor. Çünkü ses, görüntü, video ve çeşitli metin kaynakları ile çalışabiliyor. Gemini'nin entegrasyonu Gmail, Docs ve Meet gibi Google Workspace uygulamalarına kadar uzanıyor ve e-posta ve içerik oluşturma, veri düzenleme ve çeviri gibi özellikler sunuyor. Ayrıca Gemini, Google Chrome, bulut güvenlik ürünleri ve çeşitli Google uygulamaları ve hizmetlerinde de kullanılıyor. Yakında tanıtılacak özellikler arasında Gemini Gems, özel chatbotlar ve kişisel yapay zeka sohbetleri ve etkileşimleri geliştirmek için Gemini Live yer alıyor. Gemini'nin Apple'ın iOS ekosistemine olası entegrasyonu, Google ve Apple arasında yapay zeka alanında gelecekteki işbirliklerine işaret ediyor. Gemini geliştikçe güncellemeler ve ilerlemeler yapay zeka inovasyonu için dinamik bir ortam vaat ediyor. Benchmark performansı ve farklı yapay zeka çözümleri üzerindeki çeşitli güçlü yönleriyle Gemini yapay zeka dünyasında OpenAI ile arayı kapatarak iddialı bir oyuncu olabilecek mi? Hep birlikte takip edeceğiz.
Sıradaki konumuz Bitcoin aktivitesi iki bin ondan beri en düşük seviyede konunun detaylarına bakarsak, Into the Block'un zincir üstü verilerine göre Bitcoin aktivitesi Kasım iki bin ondan bu yana en düşük seviyesine geriledi. Haziran ayında haftalık aktif cüzdan oranı yüzde bir nokta yirmi iki ile dip yaptı ve toplam aktif cüzdan sayısı yılların en düşük seviyelerine ulaştı. Bu düşüş, son zirveye ulaşmayı sağlayan kurumsal sermayeye rağmen önceki döngülerle karşılaştırıldığında perakende katılımının zayıflığına bağlanıyor. Perakende katılımının eksikliği, daha geniş ekonomik durumun bireyleri kripto yatırımları yapmaktan caydırmış olabileceği şeklinde yorumlanıyor. Ayrıca son dönemdeki meme coinler ve ünlü tokenlara olan ilginin spekülatörleri Bitcoin gibi daha köklü kripto paralardan uzaklaştırdığı düşünülüyor. Buna rağmen Bitcoin'in mevcut durumu, oynaklıkları ile bilinen düşük piyasa değerli meme coinlerle kıyaslandığında istikrarlı sayılabilir. Bitcoin ekosistemine Nisan ayında tanıtılan ve madencilere alternatif bir gelir kaynağı sunması beklenen Fungible Token protokolü Runes'un yarılanma gününde rekor seviyede işlem ücretleri oluşturmasına rağmen işlem ücretleri yeniden yarılanma öncesi seviyelere döndü. Runes üzerindeki aktivite azalsa da bu durum döngüsel varlıkların doğası gereği geçici bir duraklama olarak görülüyor ve kalıcı bir düşüş olarak değerlendirilmemeli. Son haberimiz zararlı yazılımlarla mücadelede yeni gelişmeler hakkında. Son zamanlarda zararlı yazılımlarla mücadelede önemli gelişmeler yaşanıyor. Araştırmacılar ve geliştiriciler bu kötü amaçlı tehditlere karşı daha etkili araçlar oluşturmak için durmaksızın çalışıyorlar. Z D Net'in bir makalesine göre Kaliforniya Üniversitesi, Riverside'dan bir araştırma ekibi cihazlardan zararlı yazılımları benzersiz bir doğrulukla tespit edip kaldırabilen yeni bir yapay zeka destekli sistem geliştirdi. NeoZori olarak bilinen bu sistem, zararlı yazılım kodlarındaki kalıpları tanımlamak için makine öğrenimi algoritmaları kullanarak en sofistike ve çok iyi gizlenen zararlı yazılım türlerini bile tespit edebiliyor. Başka bir gelişmede ise siber güvenlik firması Kaspersky, I O T cihazlarını hedef alan yeni bir zararlı yazılım türünün keşfini duyurdu. Grimoire olarak bilinen bu zararlı yazılım, ağlar arasında hızla yayılarak cihazları enfekte edebilir ve hackerların bu cihazlar üzerinde kontrol sağlamasına olanak tanır. Kaspersky'nin araştırmacıları, Grimoire'in yaygın hasara yol açma potansiyeline sahip olduğunu belirterek, bu tür tehditlere karşı artan bilinç ve güvenlik önlemlerinin gerekliliğinin altını çizdi. Bu gelişmeler, siber güvenlik uzmanları ve zararlı yazılım geliştiricileri arasındaki sürekli evrilen ve uyum sağlayan köşe kapmaca oyununu gözler önüne seriyor.
İlgili haberlerde Cybersecurity Ventures tarafından yayımlanan bir rapor, zararlı yazılım saldırılarının küresel maliyetinin iki bin yirmi beş yılına kadar altı trilyon dolara ulaşacağını, iki bin on beş yılında ise bu rakamın üç trilyon dolar olduğunu öngörüyor. Bu çarpıcı rakam, bireylerin, işletmelerin ve hükümetlerin siber güvenliği önceliklendirmeleri ve artan zararlı yazılım tehdidine karşı etkili çözümlere yatırım yapmaları gerektiğinin aciliyetini vurguluyor. Tehdit ortamı evrilmeye devam ederken, zararlı yazılımlarla mücadelede kararlı bir çaba ve yenilikler gerektiği açıkça görülüyor. Diyerek bu videodaki konuları bitirelim. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.